Selamun aleyküm. Efendim, biz bize yeteriz, biz Türkiye'yiz sözünü biz Allah'ın izniyle şiir yaptık. Bütün insan alemine, kardeşlerime hediyem olsun. Biz bize yeteriz, biz Türkiye'yiz. Tarihler boyunca şanımız büyük. Biz bize yeteriz, biz Türkiye'yiz. Kur'an, sünnet, bayrak, kalpler tek yürek. Biz bize yeteriz, biz Türkiye'yiz. Öyle bir reis ki dünyada lider. Batıya seslendi, bu kadar yeter. Kesti hortumları, bu değil kader. Biz bize yeteriz, biz Türkiye'yiz. Hak ile Batı'nın bitmez savaşı. Türk ordusu bütün zulmete karşı. Vatanın yoluna koyduk bu başı. Biz bize yeteriz, biz Türkiye'yiz. Rabbimin her yerde hazır ordusu. Mazluma yetişti hakkın filosu. Türkiye'mden yardım tırlar dolusu. Biz bize yeteriz, biz Türkiye'yiz. Dünyamızda koptu fırtına tufan. Halkın hizmetinde Tayyip Erdoğan. Visali evde kal, sağlamdır yuvan. Biz bize yeteriz, biz Türkiye'yiz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.